Dünyanın pek çok diline çevrilmiş 100'e yakın eserin tanınmış yazarı Akif Manaf'ın Suçluluk Psikolojisi adlı kitabından bazı bölümleri sizlerle paylaşacağız. Suçluluk nedir? Bu kitabın amacı suçluluk nedir sorusundan yola çıkarak suçluluk olgusunun netleşmesini sağlamaktır. Kitapta yürütülen inceleme ve araştırma, diyalektik, analitik, psikolojik ve fenomenolojik unsurlar içermektedir. Evrensel bir olgu olan suçluluk etraflıca ele alınacak ve incelenecektir. Suçluluk, bireyin benimsediği kanunlara, kurallara veya prensiplere aykırı davrandığına inanması yüzünden meydana gelen duygusal tepkidir. Suçluluk tamamen öznel bir duygudur ve çoğu zaman pişmanlık duygusuna neden olmaktadır. Suçluluk duygusu dayatılmış ahlak ilkeleri ve inançlarla ilgilidir. Bu duygu anksiyete ve depresyona neden olabilir. Suçluluk bir insanın bilerek veya bilmeyerek yanlış olduğuna inandığı bir şeyi yaptıktan sonra hissettiği duygudur. Suçluluk duygusu çocuğa çevre tarafından dayatılan normlar çerçevesinde gelişmiş olan bir nevi alarm mekanizması işlevi görür. İnsan psikolojisinde oluşmuş bu uyarı sistemi yanlış olarak dayatılmış bir şeyin yapılmasıyla kişiyi kötü hissettirmekte, eylemin sonuçları hakkında düşünmeyi sağlamakta ve sonuçların etkilerinden fikir edinmeye yardımcı olmaktadır. Ayrıca suçluluk duygusu doğru olmadığına inandırılmış bir şey yapıldığında eylem üzerinde düşünüp incelemeyi ve tekrarlanmaması için gereken önlemleri almayı sağlamaktadır. Keza suçluluk duygusu hata olarak dayatılmış kavramın çevresinde oluşmaktadır. Suçluluk duygusu yüzünden zevkler zehre dönüşebilir. Bu duygu yüzünden kişi kendisinin bazı deneyimleri yaşamaya hakkı olmadığını düşünebilir. Neticede insan bilerek veya bilmeyerek kendisini bir şeylerden yoksun bırakabilir ve hayatını sıkıcı hale getirebilir. Suçluluk duygusu kişinin özgüvenini çökerterek diğerlerinin daha iyi olduğunu düşünmeye ve bireyi başkalarından geriye kalanlarla yetinmeye mahkum edebilir. Aslında kişi özgüven eksikliği yüzünden özverili davranır. Oysa ki özverili değildir.
Neticede kişi başkalarının ona haksızlık yaptığını düşünmeye başlar ve acı çeker. Şayet insan çocuklukta kısıtlanmış, kendisini ifade edememiş ve ailede kendini fazlalık gibi hissetmişse suçluluk duygusu yaşayacaktır. Eğer bir insan kendisi için bir şey yapmaya kalkışınca suçluluk hissediyorsa, bu suçluluk duygusunun kişi üzerinde şiddetli etkilerinin oluştuğunun göstergesidir. Aslında kişinin bilinçaltında kendini cezalandırma isteği vardır. O yüzden birey kendisine iyilik yapmak için harekete geçtiğinde suçluluk hisseder. Çünkü bilinçaltındaki kendini cezalandırma isteği suçluluk duygusunu bir fren gibi kullanır. Zira kişi bilinçaltını kendisini cezalandırmaya koşullandırmıştır. Peki neden bir insan suçluluk hisseder? Koşullanmalar yüzünden. Ta çocukluktan beri kullanılan ödül ceza sistemi yüzünden çocuk cezalandırılınca suçlu hisseder ve sonuç olarak çocuğun psikolojik yapısında suçluluk kompleksi oluşur. Günümüzde herkes suçluluk hissediyor. İnsanlar suçluluk kompleksi yüzünden çeşitli psikolojik hallere giriyor. Suçluluk içinde yaşıyor ve yaşamın tadını çıkaramıyor. Zira suçluluk duygusu herkesin içine yerleşmiştir. Günümüzde suçluluk duygusu mutasyona uğramış ve yeni alanlara yayılmıştır. Fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal kusurlar suçluluk duygusuna neden oluyor. Ayrıca iş hayatındaki eksikler ve başarısızlıklar insanları suçlu hissettiriyor. Kaçamak yapan insanlar kendilerini suçlu hissedebilir. Bunun nedeni söz vermektir. Ama bu verilmemiş bir söz de olabilir. Küresel toplumda dayatılan cinsel yasaklardan biri de bir kişiyle cinsel ilişki yaşayan başka biriyle cinsel ilişkiye girmemeli kavramıdır. İşte suçluluk duygusuna neden olan şey bu yasaklamadır. İnsanlara ta çocukluktan beri dayatılan cinsel yasaklar travmalara neden olmakta ve insanları suçluluk acılarına sürüklemektedir. Bazı insanlar kaçamak yapınca suçluluk duyar, bazıları ise duymaz. Duymayanlar ise yalnızca eşi öğrenip onu terk edince suçluluk hisseder. Acaba bu farklılık neye bağlı?
Bu farklılık iki şeye bağlıdır: Özgürlük hakkına ve cinsel dürtü gücüne. İnsan özgürlüğü kısıtlandığı için kaçamak yapabilir ya da cinsel çekime dayanamayıp kaçamak yapar. İşte bu durumlarda kaçamak yapan farklı dozlarda suçluluk hisseder. Bir insanın suçluluk hissetmesinin şiddeti kendini haklı çıkarmasına bağlıdır. İnsan kendini yaptığı eylemle ilgili ne kadar haklı bulursa o kadar az suçluluk hisseder. Yani bir insan kaçamak yapmakta kendini %100 haklı bulursa %0 suçluluk duyar. Bazen kişi eşinin kaçamak yaptığını öğrenince intikam olsun diye kendisi de kaçamak yapar ve suçluluk hissetmez. Çünkü kendisini haklı bulur. Ya da eşinin herhangi bir nedenle cinsel ilişkiye girememesi nedeniyle kaçamak yapan kişi ya hiç suçluluk duymaz ya da daha az suçluluk duyar. Yani duyulan suçluluğun şiddeti kişinin yaptıklarına göre kendini haklı çıkarma becerisine bağlıdır. Suçluluk duygusu toplumun bakış açısıyla direkt ilişkilidir. Bir zamanlar toplum içinde cinsel içerikli her davranış şiddetle kınanıyor, evlilik dışı ilişki yüzünden insanlar taşlanıyor, mastürbasyon cinsel sapkınlık olarak tanımlanıyor, eşcinsellik tamamen reddediliyordu. Bu işlere karışan herkes elbette suçluluk duyuyordu. Ama günümüzde artık eşcinseller resmi olarak evlenebilir ve hatta çocuk edinebilir. Tabii ki eşcinsellik bu şekilde resmileşince kişi suçluluk duymaz. Fakat eğer eşcinsellik toplumda sapkınlık olarak görülüyor, yargılanıyor ve yasaklanıyorsa, kişi hem cinse ilgi duyduğunda veya hem cinsi çekici bulduğunda kötü hisseder ve suçluluk duyar. Çevrenin dayattığı normlar yani dış etkenler suçluluk duygusuna neden olur. O yüzden herkes bu duyguyu yaşar. Fakat psikopatlar suçluluk duygusunu ya yaşamaz ya da ondan etkilenmez. Yani bir psikopatın psikolojisi suçluluk duygusuna karşı bir savunma mekanizması oluşturmuştur.
Asırlardır çeşitli tabular yüzünden cinsellikten zevk alanlar suçluluk duymuştur. Günümüzde ise cinsellikten zevk alamayanlar suçluluk duyuyor. En ilginç olan şu ki, yeryüzünde sadece insan cinsellik yüzünden suçluluk hissediyor. Başka hiçbir canlı varlık cinsellik yaşadığı için suçluluk duymaz. Suçluluk psikolojisi mükemmel olma arzusundan da kaynaklanabilir. Şayet bir insan bir konuda mükemmel olmak istiyorsa, bu konudaki yetersizliklerinin etrafında suçluluk duygusu şekillenir. Bir insan iyi öğrenci, iyi evlat, iyi ebeveyn, iyi çalışan, layık, haklı, değerli vesaire olamadığında kendini suçlu hisseder. Suçluluk duygusu mekanizması 6 durumda devreye girer. Birincisi, kişi yasaklanmış bir eylemi icra ettiğinde suçlu hisseder. İkincisi, kişi verilmiş bir görevi yerine eksik getirdiğinde suçluluk duyar. Üçüncüsü, kişi bir hata yaptığında suçluluk hissi ortaya çıkar. Dördüncüsü, kişi yaptıklarının neticesinde istenmeyen sonuçlara vardığında suçluluk hisseder. Beşincisi, kişi bilerek veya bilmeyerek başka birisine zarar verdiğinde suçluluk duyar. Altıncısı, kişi başkasını üzdüğünde, mutsuz ettiğinde, acı çektirdiğinde, rahatsız ettiğinde, onun keyfini kaçırdığında, moralini bozduğunda suçluluk duygusuna kapılır. Çocuklukta benlik yapısı şekillenirken suçluluk duygusu oluşmaya başlar ve bünyenin bir parçası olur. Suçluluk duygusu ebeveynlerin taleplerini yerine getirmemekten ve sonuç olarak onlar tarafından eleştirilmekten, yargılanmaktan ve cezalandırılmaktan kaynaklanır. Bir çocuğun bütün bunlara boyun eğmekten başka hiçbir seçeneği yoktur. Yani çocuk ne yaparsa yapsın, onda dayatmalar sonucu suçluluk duygusu oluşmaktadır. Bir çocuk sürekli olarak ebeveynlerinin veya onu yetiştirenlerin taleplerine yanıt vermek zorundadır. Bu yanıtlar kusurlu olduğunda eleştiriler ve cezalar devreye giriyor. Yani yetişkinler bilinçli olarak çocuğu suçlu hissettirmeye çalışıyor ve bunu onu kontrol etmek için kullanıyor. Kısacası yetişkinler bir çocuk kontrol mekanizması oluşturuyor.
Çünkü suçlu hisseden kişi siner ve direncini kaybeder. Bu durumda onu kontrol etmek ve köleleştirmek daha kolaydır. Yani asırlardır yetişkinler çocukları bilerek suçlu hissettiriyor ve onlarda suçluluk kompleksi oluşturuyor. Neden acaba? Birincisi, kontrol etmek için. İkincisi, aynı muameleyi kendi ebeveynlerinden gördükleri için. Bu nedenle yüzyıllardır tüm insanlık suçluluk kompleksiyle sakatlanmış ve insanların psikolojileri hasar görmüştür. Ayrıca çocuğa verilen her komutun yanında bir değer yargısı da dayatılıyor. Mesela yemek yerken ağız şapırdatılmamalı, dirsekler masaya konulmamalı, elle değil çatalla yenmeli, çorba için doğru kaşık kullanılmalı gibi. İşte günümüzde herkesin muzdarip olduğu suçluluk kompleksi bu iki unsurdan kaynaklanır. Verilen komutlar ve dayatılan değer yargıları. Talepler kusursuzca yerine getirilse bile psikolojisi bozuk yetişkin mutlaka bir kusur bulur. Çoğu insan geçimini sağlamak için çalışmak zorundadır. Bu durumda çalışan işverenin beklentilerine yanıt vermeye mecburdur. Doğal olarak çalıştıran çalışandan maksimum verim ister. O yüzden de işverenin talepleri bitmez. Sonuç olarak ofisten çıkarken sadece ışıkları kapatmadığı için dahi uzman suçluluk duyar. Duymazsa işveren onu iyice azarlayarak suçlu hissettirmeye çalışır. Çünkü amaç çalışanı kontrol etme mekanizmasıyla suçluluk kompleksini devreye sokmaktır. Herkeste suçluluk kompleksi vardır ve işveren bu kompleksi devreye sokarak çalışanları kontrol eder. Kişi iş yerinde yaptığı küçücük bir hata yüzünden kendini davaya ve değerlere ihanet eden bir hain gibi görür. Bu suçluluk duygusuna neden olur ve çalışan kendisine çeki düzen verir. Çalışan basit bir unutkanlık nedeniyle derin bir suçluluk hisseder. Bunun psikolojik nedeni dayatılmış ve zihne işlenmiş ideal çalışana kıyasla kişinin kendisini kusurlu görmesidir. Bir insanın zihnine dayatılmış idealler yerleştikten sonra kişi kendisiyle ilgili beklentiler oluşturur. O zaman birey kendisinden beklediği performansın altında kaldığını hissettiğinde gösterdiği çabaları sorgulamaya başlar. Bu sorgulamanın sonucu her zaman suçluluk duygusudur. Çünkü kişi beklenen mükemmelliğin altında kalır ve acı çeker.